Police active. Aa, bu mu en sonuncusu? Bir dakika. Oha, bayağı e, iki dakikalık video, bakayım ne var. Hiç, hiç izlemedim bu arada, haberiniz olsun. Bir dakika bakayım neymiş bu. Kovalamaca. Tamam. Ha, arkada önde polis var. <laughs> Oha. <laughs> İkisinin arasından geçmeye çalışıyor. Bak bak. Şuraya bak. Önde polis var. Polis bir şeritte, yandaki araba öteki şeritte. Aralarından geçmeye çalışıyor. Geçemiyor zaten, vuruyor ikisine de. Bak bak. Ne yapıyor lan bu?
Come on, just nine oh one into me, Charter nine five, uh, take another unit. He's taking off.
Ha, polis diyor ki birisi bana vurdu diyor arabayla. Öteki ekipleri gönderebilir misin? Ha evet, kaçıyor olay yerinden diyor. Bu arada Janski and Semih bize abone ol, teşekkürler. O lan ne kamerası? Ha, kameradan gözükmüyor. Anladım, tamam. Şimdi şimdi nasıl? Bir dakika. Şimdi görün abi. Bak bak. Araba bu. Görüyorsunuz. Araba bu. Bak ne yapıyor. Polis de öteki arabanın arasına girmeye çalışıyor. Polis de burada bana vurdu falan diyor.
Come on, just nine oh one into me, Charter nine five, uh, take another unit.
Evet.
He's taking off.
Kaçıyor diyor. Polis kovalamaya başlıyor. Hop, kadın geri döndü.
Sorry, thirty-three, he fled westbound Charter. I lost visual. I don't know if he hit the freeway. If you could advise C H P.
Kaybettim. California Highway Patrol Eyalet Polisi'ne haber verin diyor. Ne oluyor lan burada? Büyütelim.
Yankee forty-five.
Yankee forty-five.
Kadında sorunlar var kesinlikle.
I just saw a gray vehicle blow the red light at Fresno and Charter going westbound, almost to the bridge now.
Bak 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 lan lan.
three also, if you could advise C H P and yes, uh, one is four eighty-one and probably five oh two.
Kırmızıdan hiç sorunsuz geçiyor. Muhtemelen sarhoş diyor.
Hands up! Night! nineteen is ramming me, he's ramming me.
Oha! Bir dakika. Bir dakika. Ben belki bir şey görmedim olabilir. Aa, bakalım. Yo yo yo, take it easy bro. What the hell is going on?
Put your hands up! Hands up!
Uf. Abi ben bunu, bu hoşuma gitmedi. <laughs> Bir dakika. Biliyorsunuz ben her zaman her konuda objektif olmaya çalışıyorum. Kendi düşüncelerim tabii. Bu hoşuma gitmiyor. Hmm. Bakalım. What the fuck is going on? Dude, why are you shooting? Lan oğlum neden ateş ediyorsun sen? Yani bu işte ben arkadaşlar e, expert ne demek? Uzman. Ha, bu, benim uzmanlığım bu, anasını satayım. Tamam mı? Benim uzmanlığım bu. E, şu anda şuraya mesela örnek veriyorum. Hmm. Yok hala yani şimdi araba sür gelse direkt polise vuruyor ya, arabaya böyle hızlı şekilde gelse orada ateş açsa orada tamam. Ee, izin yani justified yani e, orantılı der, derdim. Orada bile ben şahsen aradan çekilmeyi tercih ederim. Biliyorsunuz beni kemik kitle arkadaşlar bilenler varsa ben aradan çekiliyorsunuz. Araba geliyor falan. Genelde aradan çıkarmaya çekilmeyi çalışıyorum. Bunun arabasında köpek var. Polis köpeği. E, polis köpeği de bir polistir. E, arabaya vurmak polis köpeğine zarar verme olayı olabilir. O yüzden arabaya çarpma olayında ateş etme suç seviyesinde oraya kadar da izin veririm. Ama ama e, burada bu araç şu anda ateş şey araç e, hareket içerisinde değil. Tamam, geri ışıklar yakık ama hareket halinde değil. Burada vuruyor.
Bak.
Hands up! Night.
Tamam, burada vurdu. Bunu sürekli yapmaya çalışsa, arada köpek polis e, köpek var falan. Oradan bir ateş açsa bunu yaparken tamam derim. Suç çerçevesi içerisinde.
nineteen is ramming me, he's ramming me.
Ama burada araç şu anda hareket içerisinde değil. Duruyor o şekilde. Ben şahsen burada tekrar komutlara devam ederdim. Aynı bir şekilde. Ee, ama polis arkadaş ateş açıyor burada. Shots fired. Ateş açmaya devam ediyor. Bak burada bir şey göstereceğim size. Burada bir şey göstereceğim. Ee, şarjör değiştiriyor. Şu anda yani arkadaşlar Amerika Birleşik Devletleri'nin polisleri, yani biz Amerika'da polisler sadece ve sadece kendi hayatımız ya da etrafımızdaki kişilerin hayatı, bu köpek, polis köpeği de dahildir, bir tehlikeye girdiyse hem ya hayati ya da çok büyük hasar alacağımız bir, İngilizcesine bunun great bodily harm or death, böyle bir şeyimiz olduğu zaman e, ateş açıp o tehlikeyi durdurma yetkisine sahibiz. Yani bu, bunu ben en basit şekilde açıklamaya çalışıyorum ki anlayın, kar, karmaşa etmeden. E, burada e, şu anda polisin ya da etrafındaki kişilerin, köpek de dahil, ani, imminent diyen bir şey var. Imminent. Ani bir hayati ya da çok kötü hasar alacak bir sonucu var mı? Ben şu anda göremiyorum. Hadi ilk ateş açtığında ha, arabama vuruyordu köpek falan. Hadi diyelim ilk orayı verdik. Orada bile ben şahsen ben yapmazdım. Bir de <sighs> burada biraz garip geliyor. Şimdi biz kaçan kişiye de ateş edebiliriz arkadaşlar. Haberiniz olsun. Kaçan kişiye de vurulur. Arkasından, sırtından da vurursun. Ama onların da koşulları var. Adam sana ateş açmış falan. Ya da adam birisini öldürdü. Ya da adam kaçtığı zaman, eğer o adamın kaçması kamuya çok daha fazla tehlike verecekse o zaman kaçarken vurabilirsin. Yani bunların sebepleri var. Ee, polis bu şekilde burada tartışabilir mi? Eğer bu kadın gitseydi, bütün ışıklardan geçiyor, şunu yapıyor, bunun kaçması kamuya inanılmaz bir e, zarar verirdi. İnsanları öldürebilirdi arabayı çok reckless bir şekilde sürdüğü için. Yapabilir. Ama yeterli olduğunu düşünmüyorum. Bak ben size dediğim gibi arkadaşlar, birçok konudan bir bok anlamam ama benim uzmanlığım bu. Tamam mı? O yüzden bu söylediklerimi gerçekten dinleyin. Bir kişi kaçarken de vurursun. Ama o kaç, onun kaçması gerçekten kamuya çok fazla tehlike vermeli. Bu polis bunu söyleyebilir mi? Söyleyebilir ama yeterli mi? Bence yeterli değil. Bakalım ne olacak.
Put your hands up!
Vitese takıyor.
Hands up!
Bunu gerekli bulmuyorum. Gerekli bulmuyorum burada. Ee, ama dediğim gibi polisin tartışması, bu kadın kaçsaydı insanlar ölecekti. Bunu yapmak zorundaydım diyebilir. Diye, diyebilir. Ee, iki dakikalık bir video bu arkadaşlar. Bunu ben e, şahsen benim yüzde yüz görüşlerimi tamamıyla ortaya koymam için bunun bütün konuyu bilmem gerekiyor. Kadın kim, nereden geliyor, polisler ne biliyordu, neler yaptı. Yani iki dakikanın içerisinde adamlar kesmiş atmış. Bunun bayağı bir geçmişi olmalı. Çünkü iki dakika içerisinde şu, şu anda bak bu güzel bir örnek. Bazen videolar bize atıyorlar. Adam otuz saniye polisin sadece ateş açtığı videoyu gösteriyor. Ulan bu polis ne yaptı, çok gereksiz falan diyoruz ya. Ondan sonra bütün story e, konuyu okuyoruz. Bir bakıyoruz, lan aslında polis haklıymış diyoruz. Anladınız mı? Bu da öyle bir şey olabilir. Sadece gördüğüm şekilde ulan biraz gereksiz geliyor bana şu anda, haberiniz olsun. Ama e, konuyu bilmem gerekiyor. Kaçan kişiye ateş edilir. Bunu hiçbir zaman unutmayın. Arkadan, sırtından da vurabilirsin. Eğer kamuya tehlikeli olduğunu düşünüyorsan. Bakalım.
Hands up!
Oğlum kaç tane attın lan? Bakayım.
nineteen shots fired.
İlerleteyim bunu. Şarjörünü değiştir koçum. Tactical reload yap. iki üç tane kaldı içinde.
nineteen, I got one down in the
Okuyalım. Bunu, bunu öğrenmek istiyorum. Bunu öğrenmek istiyorum. Bunu okuyacağız arkadaşlar. Çünkü bu biraz tartışılacak bir şey bence. Sadece iyice anlayayım, ondan sonra bir tam son yorumumu yapayım. Uh, officer of shooting fifty-four year old okay. Red light. Tamam, kadın geliyor, polisi arabayla vuruyor. Anladık. Ondan sonra kaçıyor. Çok kötü araba kullanıyor. Kırmızı ışıklardan falan geçiyor. Tamam, bu kötü. Öteki insanların hayatını tehlikeye koyuyor. Um, short time later describe traveling westbound. Bakayım. Officer asked dispatch. The vehicle charter way. Robbers identified pursuit. Officer advised pursuit turn eastbound on Roll Rollerson Road. And they're coming to a dead end. When the driver stopped, ha! The officer parked behind the vehicle and began to exit his vehicle. The driver put the vehicle in reverse, accelerated, accelerated towards the uh, Officer and struck the front. Okay, officer. Tamam. Ha, polis geri düşmüş, kafasını vurmuş. Tamam, geç orayı. The officer advised over the radio he was being rammed. As the officer was getting out of his vehicle, the driver continued backing into the police vehicle, and the officer fired his weapon. The vehicle moved a short distance forward, and the officer fired additional rounds. The driver then backed up towards the police vehicle, and the officer shot again. The driver stopped their vehicle, and the officer requested medics to respond. When additional officers arrived, they pulled the driver from the vehicle and began life-saving measures. The driver was later identified as Tracy Guetta. Medics arrived and transported Guetta to a hospital where she died from her injuries. The officer involved, K nine, received medical treatment for head injury. Hiçbir şey söylemiyor arkadaşlar. Aa, herhangi bir geçmişi yok bunun. Anlamadım. Sadece iki dakikalık videoda yorum yapacaksam ee, tekrar geliyorum buraya. Size burada açık açık bu işin, yani bu konuda uzman birisi olarak söyleyeceğim bunu. Çıkıyorsun arabadan.
Hands up!
Tak. Bunu yapan kişiye ateş açabilirsin. Arkadaşlar, Amerikan polisi olarak, dünya, Türk polisi fark etmez. Nerede polislik yapıyorsan arkadaşlar, yaptığın her şeyi açıklayabilmelisin. Bir şey yapıyorsan onun sebebi olmalı sana göre. Yani gerçekten sebepli olma. Burada ilk vuruyor polis, yere düşüyormuş. Şey, arkaya arabaya düşüyor bak.
Night!
Vuruyor, kafasını çarpıyor falan. Çıkıyor arabadan. Çıkmadan önce telsizden anonsunu yapıyor. Bana vuruyor arabayla falan filan.
nineteen, he's ramming me, he's ramming me.
Ve polis bunun erkek olduğunu sanıyor. Siyah bir erkek olduğunu sanıyor. Öyle bir bilgi geliyor ama kadınmış. Buradan çıkıyor. Gördüğüm kadarıyla, sadece videoda gördüğüm kadarıyla araba şu anda hareket halinde değil. Şahsen ben komutlara devam ederdim. O kadar. Hmm, polis burada ateş açıyor. Ee, hayati tehlike alan bir arabayla beni ezmeye çalışıyor falan muhabbeti. Çünkü arkada köpeği var. Onun tartışmasını yapabilir. Köpek tartışmasını yapabilir.
nineteen, shots fired, shots fired.
Mesela kadın burada burada biraz daha gönderiyor. Kadın ilerlemeye çalışıyor. Ha bu arada bir şey söyleyeceğim size. Bütün polis arkadaşlar, Türkiye'de bir şey var arkadaşlar. Şu şarjör değiştirme. Tak tak iki round, üç, üç tane mermi atıp şarjör, hızlı şarjör değiştirme falan var ya arkadaşlar. Gerçek hayatta böyle bir şey yok. Haberiniz olsun. Hatta ben o kadar hızlı şarjör değiştirme taraftarı bile değilim. Ee, gerçek hayatta çünkü e, popoya gelebilirsin. O yanlış çünkü hızlı yapmak hataya sebep oluyor. Gerçek polisler arkadaşlar bu şekilde şarjör değiştiriyor. Çatışmalarda bu, bu oluyor. Böyle. Böyle böyle. Görüyorsun. Şarjör değiştirme gerçekten buna benzer bir şeyler oluyor. Haberiniz olsun.
Neyse, buradan
Put your hands up!
kişi ilerlemeye çalışıyor.
Hands up!
Buradan tekrar e, mermi gönderiyor. iki dakika otuz yedi saniyelik videoda gördüğüm kadarıyla polisi haklı bulmuyorum. Sadece bak bunu diyorum. Bu videoda gördüğüm kadarıyla haklı bulmuyorum. Ee, az yani yüzde seksen haklı bulmuyor. yüzde yirmi buluyorum diyelim. Ee, tam konuyu öğrensem e, o polisin ne düşündüğünü, neler olduğunu, oraya gelmeden önce neler telsizden geçtiğini, raporunu tam alsam daha da iyi bir karar verebilirim. Ee, bakalım yorumlar ne diyor burada. Aa, işte vehicle. <laughs> Ee, hiçbir şey söylemiyor yorumlarda. Bilmiyorum. Hiçbir şey, yorumlarda hiçbir şey yok. Ne olacak e, bilmiyorum. E, ama dediğim gibi yani polis şu tartışmayı yapabilir burada. E, polisin düşüncesi bu olabilir. Çok kötü insanların hayatını tehlikeye koyarak bir şekilde araba kullanıyordu. Bana da bu arabasıyla vurdu. E, bana vurması yani kimsenin hayatının önemi olmadığını gösteriyor. Ve bu kaçıp öteki insanların hayatını tehlikeye koyacağı için bunu engellemek için, öteki hayatları kurtarmak için e, ateş açtım diyebilir. E, bu şekilde e, olay geçilebilir diye düşünüyorum. Değişik değil mi? Yani her şey siyah beyaz değil arkadaşlar.